And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte köy binası 12 troll hesabımızdayız. Bu şekilde bugün troll hesabımızda bildiğiniz üzere bugün 5 milyona 5 milyon ganimet verdi. 5 milyona 5 milyon ganimet topladık ve şu an 9 milyon altınımız, 10 milyona yakın iksirimiz ve 100 binde kare iksirimiz oldu. Altın, iksir ve kare iksirimizi güzel bir şekilde harcamaya çalışacağız. Özellikle duvarlara altın vereceğim. Onun dışında bugün güzel bir video çıkarmaya çalışacağız. Onun dışında zaten burada klan oyunlarını toplamadık. Birlikte klan oyunlarını toplayıp ödülleri de güzel bir şekilde kullanmaya çalışacağız. Öncelikle klan oyunlarını toplayarak videoya geçmek istiyorum. 100 taşı alacağım. 100 taştan sonra inşaatçı iksirini, sonra 2 milyon 880 altın, 50 taş, 50 taştan önce tabii ki 720 bin iksir mi altın mı, tabii ki iksir. Bu şekilde buradan da 100 taşı alacağım. 100 taş bir inşaatçı iksir ürünü, 50 taş, 20 taş, 2 milyon 280 bin altın. Yani toplam 170 taş bir inşaatçı iksiri, 2 milyon yani 3 milyona yakın altın, 700 bin de kare iksir. Neden taş aldın diyen olabilir arkadaşlar. Taş ihtiyacımız olacak, yani taşa ihtiyacımız olacak. Bu şekilde Supercell özel teklifler de getirmiş. Bu hesabı özel teklif almaya gerek yok. Bu şekilde bugün ganimetimizi harcayacağız. Altın önümüz var. Altın önümüzü kullanabiliriz. Onun dışında laboratuvarımız boşta. Laboratuvarda bir şey basıp ondan sonra laboratuvarı bir üst seviyeye yollamak istiyorum. Şöyle bakıyorum laboratuvarda ne var diye. Laboratuvarın şu an acelesi yok. Bakacağız birazdan. Onun dışında altın iksiri var. Altın iksirle iksirlerine başlayabiliriz. Cehennem kulelerine başlayabiliriz. 6 milyon. Bakacağım, gerçekten şu an kararsızım. Ganimet oldukça ben <laughs> kararsız kalıyorum diyebilirim. Burada 600 bin iksir var. 600 bin iksirle ne basabiliriz? Bakıyorum. Buradan bir şey basabilir miyiz? Evet, cadıyı bir üst seviyeye yolladım. 2 milyon 800 iksir diyor. Ben direkt buradan doldurup savaş makinesini bir üst seviyeye yolluyorum. Savaş makinesini ve cadıyı bir üst seviyeye yollamış olduk. Bence gayet iyi şeyler bastık. Onun dışında burada bakıyorum ne yapabiliriz? 9 milyon altın, 10 milyona yakında iksirimiz var. Evet, dediğim gibi 9 milyon altın, 10 milyon iksir, hatta burada 10 milyon geçik iksir ve 12 milyona yakında altınımız var. Öncelikle şuradan laboratuvardan bir şey basmak istiyorum. Laboratuvardan ne basabiliriz? Ejder basabiliriz. Ejderi kullanabiliriz. Ejderden önce buz büyüsünü veya öfke büyüsünü basacağım. Öfke büyüsünü bir üst seviyeye yolluyorum ve laboratuvarımızda basıyorum. Bunu da denemiş oluruz. Laboratuvar basınca öfke büyüsü ne oluyor?
Bunu da merak eden arkadaşlar illaki vardır. Bugün 3 milyon diyor iksir. Yapamayacağız 3 milyon iksir. Belki yaparız, belli olmaz. 3 milyon iksir yaparsak koruyucuyu basarız. Tabii ki hero'lar da önemli fakat önceliğimiz okçu kraliçe, kral, bunlar da olacak. Ama hero'lardan daha savunmaları da yavaştan basacağız. Bu troll köyde de serinin devamını istiyorsanız arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Gerçekten videolara çok izlenme gelmiyor. Yani arkadaşlarınıza paylaşırsanız videolar bize çok büyük destek olmuş olursunuz. Yoksa başka oyunlara geçmeyi düşünüyorum. Gerçekten sizlere bunu da söylemiş olayım. Neden derseniz arkadaşlar 200-300 izlendiğim bir oyun oynamaktansa başka farklı oyunlarda çekmeyi düşünüyorum. Sadece bir oyunla kısıtlı kalmayacağım diyebilirim. Bundan dolayı videoyu yayabildiğiniz kadar arkadaşınıza yayarsanız benim de video çekme isteğim daha çok olur. Daha sık videolar atabilirim. Bildiğiniz üzere videoyu yani günde 2 video atarken bir videoya düşürdüm. Daha çok izlensek, daha çok izlenirsek yani o bir videoyu iki videoya dönüştürebilirim. Bu şekilde söylemiş olayım, konuşamadım. Evet, bu şekilde arkadaşlar size açık açık söyledim. Zaten başka oyunlarda çekeceğimiz sadece izlenmemekten değil, farklı oyunlarda birlikte göz atabiliriz. Zaten sonuçta benim kitlem sadece Clash of Clans değil, başka oyunlarda izlemeli. Bu şekilde olmalı. Evet, şimdi isterseniz yavaştan videoya geçelim. Yani yükseltmeyi çok konuştuk. Öncelikle şuradan şu düzeni yapacağım ve duvarlarımı artık şu alt seviye duvarları belki bugün videoda bitiririz. Bir ihtimal. Bitiremeyiz ya büyük ihtimal. Neden derseniz çok ganimet istiyor. Bugün neleri basmaya devam edeceğiz? XA demiştim fakat duvar basacağımız için belki XR'lerini basmaya devam edebiliriz. Hatta bir iki tane XR'miz kalmış bir seviyede. Onları da basabiliriz. Video dışında da elimden geldiğince oynamaya çalışıyorum fakat bu kadar oynayabilirim. Ondan dolayı kusura bakmayın. Şöyle duvarları basmaya devam ediyorum. Evet, 1.680.000'e tekrar duvar bastım. Onun dışında ben bir savaşa gideceğim, güzel bir ganimet bulacağım derken ilk de bu ganimeti açması gerçekten güzel oldu. Evet, klan kalemiz boş mu? Doluymuş. Klan kalemizde de balon var. Şöyle balonları öfkeledim. Balonların arkasından birer tane bebek ejder. Şuradan da bebek ejder atıyorum. Şuna iki tane şimşek. Şuraya da iki tane şimşek. Hatta üç tane attım. Şuradaki altınları da alabiliriz yavaştan diye düşünüyorum. Şuradaki kara iksiri alayım diyecektim ki arkadaşlar kara iksir sondasına depo doluyken yani şey atıyorum. <laughs> Gerçekten komik bir olay. Ondan dolayı saçma oldu biraz. Şuradaki iksirleri de alabiliriz. Evet. Kara iksir sondalarını atmasaydım biraz daha iyi olacaktı. Fakat bence buradan gayet iyi ganimet aldık. 605.000 altın, 544.000 iksir ve 1256'da kara iksir almış olduk. Bence gayet iyi bir kara iksir sayısı. Ordu kamplarımızı da geliştirmemiz gerekiyor. Daha 200 yer kaplıyor. Ondan dolayı daha ordu kamplarını da geliştireceğiz diyebilirim. Evet. Şu an kara iksir sondası diyor. Okçu kraliçe diyor. İksir toplayıcısı diyor. Ben kışlaları da yavaştan basmak istiyorum açıkçası. Belki bugün bir kışla basabiliriz. Head Hunter yani kelle avcısını da açmamız gerekiyor. Onu da bir dahaki videoda belki açarız.
Zaten iksir kapasitemiz 1 milyon diyecektim. 12 milyon olduğu için çok sıkıntı çekmeyeceğiz. Altınımızı da şöyle topluyorum. Ben 1 ve 2 tane Tesla'mızı basmış oldum ve Tesla'lardan da kurtulmuş olduk. Onun dışında bakıyorum başka ne eksiğimiz var. Büyücü kulelerinin bazıları 2 seviye, bazıları 3 seviye. Okçu kulelerinin bazıları 9 seviye, bazıları 8 seviye. Ben büyücü kulelerinden veya havanlardan bugün basmaya başlayacağım. Çünkü bir havan 6, diğerleri 4. Şu 4'leri de 6 yaparsak bizim için gerçekten iyi olacak. Şöyle tekrar bir savaşa gidiyorum. Güzel bir ganimet açarsa az önce gerçekten tekte 600 bin altın ve 500 bin iksir açtı. Şimdi de tek de güzel bir ganimet açmasına gerek yok. Normalde güzel bir ganimet açarsa bize yeterli olacaktır. 700 bin altın bence o köye göre zor çünkü alamayız. Bundan sonra videolarımı PC'den yani bilgisayardan çekmeyi düşünüyorum. Bilgisayar mobil mi siz de karar verirsiniz. Hangisi daha iyiyse ben de ona göre bilgisayar veya mobilden çekerim. Şu an bildiğiniz üzere zaten videolarımı mobil üzerinden çekiyorum. Sanırım bilgisayar videosunu birkaç güne atarım diye düşünüyorum. Yavaştan artık videolarımızı da kaliteleştirmeye çalışacağız. Yani kaliteli bir şekilde sunmaya çalışacağız. Evet, güzel bir ganimet açtı. 20 tane bebek ejderle buradan alabildiğimizi alacağız diyebilirim. Şöyle bebek ejderleri yavaştan salıyorum. Şuradaki iksir toplayıcısı altın ürünü de alacağız. Şuradaki altın ürünü ile iksir toplayıcısını direkt şimşekle alıyorum. Evet, şuradan atacağım çünkü oradaki hava savunması görüyor ve sıkıntı çıkarıyor. Evet, şimşekler gerçekten çok iyi iş yapıyor. Bebek ejderle siz de kullanabilirsiniz, gerçekten öneririm. Onun dışında bakıyorum sadece bir iksir toplayıcısı kaldı, onu da alıyorum şöyle hero'larla. Buradan da 490 bin altın, 660 bin iksir aldık. Bence gayet iyi bir altın ve iksir sayısı almış olduk. Daha 12 tane bebek ejderimiz var. Onunla da son bir savaş yaparız. Burada da Sinsi Goblin'i açamıyoruz. Ondan dolayı Goblin'imizi daha yükselteceğiz. Daha Goblin 2 seviye. Sinsi Goblin'de çok iyi iş yaptığını zaten biliyorsunuz. Videoda çekmiştik onunla ilgili. Kışla diyor, 12 seviyeye bir tane kışlamızı basabiliriz. Şöyle 1 milyon 680 bine altınımı bastım yani duvarlara. Ben bugün bir tane kışla basarım diye düşünüyorum. Fakat bugün duvarları bitiremeyeceğiz gibi gözüküyor. Bugün duvarları bitirseydik gerçekten benim için harika olacaktı. Fakat şu an biraz zorlayabilir bizi duvarlar. Evet, şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7, 8 tane duvar kalmış. 8 tane duvarda yaklaşık olarak 80 binden iyi bir miktar elde etmemiz gerekiyor bizim. Ben şöyle bir savaşa gideceğim. Altın iksir hiçbir şeyimiz kalmadı. Şuradan kara iksir diyor, onu toplayamayacağım. Ben bu duvarları bitirmek istiyorum açıkçası. Evet, 1 milyon altın açtı ve gerçekten ben kendimde değilim. 1 milyon altını bize açması çok iyi oldu diyebilirim. Şuradan kralımı atacaktım ki bebek ejderimi attım. Onun dışında buradaki altın Madenlerini alacağız. Altın depolarını alacağız. Elimizden geldiğince hepsini almaya çalışacağız. Şöyle bebek ejderlerimi de tek tek atıyorum. Evet, bebek ejderlerimi de saldım. Gerçekten harika bir ganimet açtı bize. 1 milyon altın, 1 milyon da iksir açtı. Şuradaki iksire bakabilirsiniz zaten 200 binden fazla iksir var. Bir tane de öfkemiz var. Bir tane öfkeyi nerede kullanacağım gerçekten bilmiyorum. Şuradaki bebek ejderi atarım sanırım, bu öfkeyi kullanırım. Şuradakileri de buzlarım diye düşünüyorum. Evet, aynen öyle yaptım. <laughs> Bu şekilde bayağı bir ganimet almış olduk. Yani altın ve iksir bizim için gerçekten iyi olacak. Bu şekilde 657 bin altın, 426 bin iksir ve 593 binde 93 bin diyorum. 593'te kare iksir almış olduk. Şu an 721 bin altınımız var. İnşallah duvarlara altın sayımız yeter. Evet, duvarlara ganimetimiz yetti gerçekten. Şöyle bakıyorum. Hiç 6 seviye duvarımız var mı? 0. Sadece bir tane 12 seviye duvarımız var. Bütün duvarları 7 seviyeye yaptık. Yani ikinci videodan bence gayet iyi. Bu video için sizden 75 like istiyorum. Eğer 75 like olursa direkt ikinci bölümü çekeceğim. Like atmayı unuttuysanız bir like atarsanız ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız bize çok büyük destek olmuş olursunuz gerçekten. Onun dışında bir tane de kışla basabilirim buradan. Evet, bir tane de kışla bastım. Şöyle de isteğimi attım. Evet arkadaşlar, buradan son bir savaş yapıp videoyu sonlandıracağım. Bakalım ne kadar ganimet alabileceğiz. Yani buradan yüzde kaç alabileceğiz. Şöyle okçularla etrafa doğru attım bütün okçuları. Görmez oldukları için zaten güzel bir yüzde sayısı elde edebileceğiz. %50 alırsak bize yeterli olacaktır. Zaten savaş makinesi de olmadığı için %50, %55 bize yeterli olacaktır. Evet, şu an %50, %53 yaptık. %55 bize yeter. %59 oldu hatta. Bence yeterli olacaktır. Bakalım rakip yüzde kaç alacak. Ben şöyle çıkmak istiyorum. Rakip hala saldırıyor. <coughs> Evet arkadaşlar, gerçekten tek yıldız aldık. Rakip 2 yıldız alacak gibi gözüküyor. Şuradaki sadece bir dal kavuk görüyorsunuz. Sadece bir tane dal kavuk. Diyecektim ki onda okçu kulesi indirdi. Evet, rakipten yüksek yüzde aldık ve 95.000 altın, 95.000 de iksir almış olduk. Altın ve iksirimiz de duruyor. Burada da ödülleri yavaştan toplamaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün troll hesabımızda klan oyunlarını topladık ve sezon biletinden gelen ganimeti harcadık. Bugün iki Tesla'mızı, bir kışlamızı ve laboratuvarımızı bastık. Laboratuvarda da bir birlik yolladık zaten bildiğiniz üzere. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla videoyu paylaşırsanız bize çok büyük destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.